Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin yakışıklı oyuncusu Kerem Bursin'den yepyeni kamera arkası görüntüler getirdik. İşte sizler için Sen Çal Kapımı setinden Serkan Bolat. Yeni bölümümüze son bir gün kaldı. Herkes büyük heyecanla yeni bölümün gelmesini bekliyor. Ve tabii şimdiye kadar olan bölümlerin en güzeli geliyor. Çünkü artık Eda ve Serkan aşk yaşamaya başladı ve bizleri muhteşem romantik sahneler bekliyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.